Selamünaleyküm arkadaşlar. Gene bugün şampiyonun yanına geldik. Mehmet Ömürlü, namı diğer tekstilci Mehmet abimizin yanına geldik. Selamünaleyküm Mehmet abim.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Ahmet abim, e, Mehmet abi fazla beni dedi. Ben konuşmayı çok sevmiyorum dedi yayında. Ahmet abi anlatacak kuşları. Mehmet abim de gene gerekeni söyleyecek. Ben fazla konuşmuyorum dedi ama rica ettim.
Evet. Evet.
İnsanlar abi senin...
Ben de e, ben de kuşlar hakkında ufak tefek gerekeni söyleyeceğim.
Ben e, geçenlerde lafını kestim. Buradan e, altı tane kuş aldığımızda insanlara da söz verdim.
Evet.
Bugün için değil tabii ki ama Mehmet abi bir gün seninle gelip yani kuş almak vermek değil. Güzel bir sohbet edip yayın yapmak istiyorum. İnsanlar gerçekten o şekilde çok e, istiyorlar yani.
İnşallah. İnşallah. Her zaman.
Böyle senin gibi değerli insanları gerçekten sade kuş alışverişi için değil, muhabbet için, sohbet için senin bilgilerine hepimizin ihtiyacı var.
İnşallah. Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben Mehmet Ömürlüoğlu. Bugün ilk defa İlhan Çitil'e çok büyük bir takım, tutmuş takım Eke. Birisi dört yaşında, birisi üç yaşında söz vermiştim.
Evet.
Kendisine de bugün çağırdım. Ee, Allah'ın izniyle hangi arkadaşımıza nasip olur bilmiyorum. Kuşlar burada garantili on altı on yedi tane yapan, sesli, soluklu, şamatalı oynayan, altları balyoz gibi bir takım kuş veriyorum.
Geç içeri geç.
Alan hayrını görsün, güle güle beslesin.
Dostlar.
Ahmet, Ahmet gerekeni anlatsın kuşlarla ilgili. Ee, böyle bir takım yani istisna bir, ama sen geçen geldiğinde de abi bana bir takım damızlığından kuş getir. Sevdiğim kardeşlerim var, üst düzey bir kuş getir.
Aynen.
Onlar da sebeplensin dedin. O yüzden getirdim. Ahmet de durumu biliyor. Gerekeni konuşsun.
Dostlar rica ettik. Mehmet abimiz de bizi kırmadı. Geçen yayın söyledim, bir takım dedim. Abi bir takım olsun dedim. Bir takım bari dedim. Damızlıklarından dedim. Lütfen rica ediyorum dedim. Sağ olsun.
Hazır kuş, hazır tutmuş takım.
Sağ olsun.
Hiç uğraşmayacaklar. Yavrusunu alacak, uçuracaklar. Garantili bir takım. Daha ne diyeyim yani? Denilecek şey yok.
Başka başka.
Yalnız bunlar çok sesli, şamatalı oynayan kuşlar. on altı on yedi tane iki iki buçuk saat havada kalır. Altları sağlam. Alan sana da teşekkür eder. Bana da benim söyleyeceğim bu kadar. Ahmet gerekeni söyledi.
Ahmet Ahmet abi gel
Ahmet kuşları bir göster.
Abi kuşlar zaten burada.
oğlum şöyle göster.
Bunlardan biz uçurduk. Gerçekten sesli, tempolu. Hatta bunları çıkarırken Mehmet abiye dedim, abi bunlar niye? Dedi İlhan'a ben söz verdim dedi.
Aman şey yapar abi.
İstersen şöyle şöyle göster oğlum.
Şöyle e, şöyle ben seni.
Aman aman. Aman. Kesik. Müsaade fark etmez abi. Fark etmez.
Aa, bir dakika, bir dakika, arkala,
Dur, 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 dur,
Panik yaptırmayın.
arkala, arkala, arkala.
dur, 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 dur.
Arkala bir dakika, dur, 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 bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Damızlıktan getirdi. Devam. Dur abiciğim.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Gitme üstüne fazla, fazla gitme abi.
Çıksın, çıksın abi, çıksın, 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 kesik çıksın.
Yok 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 bir yere gitmez.
Hiçbir şey olmaz. Çıksın abi, fark etmez. Yok yok, çıksın. Burada atmaca dostlar, atmaca yerden, yerden direkt.
Abi şunları bir arkalayabilir miyim? Onlarla arkala abi, onlarla arkala.
Tamam, arkalanlarla gelsin orayı da çek, fark etmez.
Çünkü bilmiyor burayı.
Hedefi, hedefi de çek. Evden damızlıktan getirdi arkadaşlar.
Ha, sen gider abi. Gidiyor. Öbürlerini alalım Ahmet dışarı. Kapıyı kapat abi.
Kapıyı kapatalım.
At abi onları dışarı. Şeye doğru. İtekle Cavit'i onları ileri.
Gel. Daha, Tacım şurada kuşları güzel bir yakın makyajdan al. Gir içeri, gir, gir. Gir içeri. Arkadaşlar tutmuş takım, hazır takım. Mehmet abimi duydunuz zaten. Ahmet abim de e, yine aynı şekilde anlattı. Sağ olsun, var olsun. Allah razı olsun. Bu takım artık kime nasip olur, kime kısmettir bilemem. Alana hayırlı olsun.
Alan iyi kuş alır. Uzun lafın kısası.
Gerçekten öyle. Bölgeyi de göster, yeri de göster. Mehmet abimin yerini de göster. Atmacayla başı belada bu sıralar sıkıntılı. Mehmet abim söylemek istediğin bir şey.
Hayırlı uğurlu olsun alana. Güle güle beslesin. Alan hazır bir takım alacak.
Yaklaş, ses duyulmaz.
Ee, hayırlı uğurlu olsun. Alan güzel bir takım alacak. Hazır kuş alacak. Yavrusunu alıp uçuracak. Garantili bir takım alacak. Ben de garanti veriyorum. İlhan da garanti veriyor.
Aynen her zaman lafı.
Kıymetli kuşlar ama bu kuşları hak eden alacak. Herkes alamayacak. O kadar da basit yani. Açığı ve neti yani.
Aynen, aynen öyle.
Yalana dolana gerek yok yani. Uğraşmadan kuş bitti.
Alan ayrını görsün arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sağ olun.